Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aziz. Bugünkü videomuzda yeni gelecek olan güncelleme nasıl olacak onun hakkında konuşacağız. Arkadaşlar bu arada mikrofonumda bir e, sorun oluşmuş arkadaşlar. O yüzden benim sesimin arkasında bir cız falan sesi varmış arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın ve ben de e, o ses olmasın diye arka plana bir tane müzik ekledim. E, biraz sesini kısarak, kusura bakmayın. Bunu da sizlere şimdiden belirtmek istedim. Şimdi videomuzun o kısımlarına geçmeden önce e, şuradan bizim klana herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Klanımızın ismi Ati Gaming arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E, bana arkadaşlık falan attıktan sonra da benim e, şeyden de bulabilirsiniz sanırım. Veya şu klan arama kısmına Ati Gaming yazarak da gelebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Buradan da bir kırk beş kişi tam dolu olarak duralım arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Tekrardan söylüyorum. Ve bir de like atarsanız ve güzel bir yoruma yapıştırırsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni güncellemede böyle bir şey geliyormuş. Ee, bilmiyorum, böyle koruma falan yapabiliyormuşsunuz. Mesela gördüğünüz gibi rakipler falan sizi vururken e, şey siz hasar falan yemeyebilirmişsiniz arkadaşlar. Hadi biz e, ben bunu bir yabancı e, web siteye aldım arkadaşlar. Orada yayınlanmış videosu falan. Şimdi böyle bir şey var mı lan? Ha tamam. İlk şeyine geçelim. Gördüğünüz gibi ilk gelecek şeye gösteriyor bize. Yeni güncellemede, yani on yedinci sezonda gelecek bunlar. on yedinci sezona girmeden önce falan geliyor. Birkaç gün sonra da olabilir. Mesela on günden falan gelecektir. Gördüğünüz gibi bu tarz bir taş falan geliyormuş lan. Oha, üç dört kişiye, üç dört şeye ayrıldı bunlar. Şimdi arkadaşlar birisi koruma gördüğünüz gibi. Ee, ikincisi de böyle ateşli falan top, yani hepsi geliyor. Ee, birazdan sizlere e, gösterecek kanıtlı olarak arkadaş kardeşimiz. Burada menüde falan böyle bir şey varmış başlama alanında. Ha tamam, bize hızlı hızlı koşarak gösteriyor arkadaşımız. Arkadaşlar böyle bir koruma varmış. Canınız çok gitmiyor sanırım. Ha, hiç gitmiyormuş gördüğünüz gibi. Ha, az az gidiyor. Güzel bence ya. Ama arkadaşlar böyle oyunun tadı tuzu kalmadı ya. Bir fantastik mi neydi, öyle bir oyuna çevirdiler ya adamlar. İçinden siz vurduğunuzda geçiyor ama e, dışarıdakiler size vurunca siz hissetmiyorsunuz yani onun şeyini, mermisini falan. E, sonra böyle bir şey varmış arkadaşlar, böyle cover alabiliyorsunuz böyle gördüğünüz gibi. Bu bir, bir de yanıyor bu arada. Şimdi vurduğu zaman yanması lazım. Ben duymuştum daha önceden. Ha, gördüğünüz gibi baksanıza. Ha, yanmıyor, yanmıyor. Daha yanmadı. Ee, bakın bakın e, yanıyor şu anda. Ha, rakiplere değdiği zaman yanıyormuş. Tamam, anladım ben şimdi.
Öl- Adam bot öldüremiyor ya. Böyle bir şey var ya. Kardeşim botsun. Ee, sonra vurduğunuz zaman ateşli falan vurabiliyormuşsunuz gördüğünüz gibi. Bu nasıl oluyor bunu bilemiyorum. Böyle bir güç var galiba. Ve, ve bir de arkadaşlar duvar koruması varmış. Ee, böyle siz cover falan yoksa bir, bir anda duvar falan yapabilirsiniz gördüğünüz gibi. Bu da bir efsane bir şey. Bakın duvar, duvar yarattı yani kendine cover oluşturdu sanırım. Aynen. Abi böyle de, böylece oyunun tadı tuzu kalmıyor ya. Bence hiç tadı tuzu kalmadı oyunun. Böyle fantastik falan bir şeyler yapıyorsunuz yani. Olmuyor işte ya. Sonra, e, bunların deseni falan bir şey olacakmış sanırım. Skin falan diyor. O yüzdendir. Ben de o yüzden size dedim. Arkadaşlar sonradan da, e, şu eğlence modu mu neydi? Şey dedi. E, eğlence parkında falan yeni bir güncelleme gelecekmiş arkadaşlar. Güncelleme ile böyle bir şey geliyormuş. Gördüğünüz gibi. Daha önceden biz bir tane şeye, e, binerek buraya geliyorduk. Artık biz böyle köprü falan yapmışlar bizim için. Oy. Tavşancık kankamız. Güzel bence, güzel güzel. Oy üstüne de binemiyor, binebiliyoruz. Ha, böyle eğlence parkında güzel. Güzel yapmışlar. Bu da şey galiba ayak izi falan. Ha, üç yüz G parası mı ne lan? Ha, burada adınızı falan yazdırabiliyorsunuz galiba. Bu ne acaba? Arkadaşlar bunu ben çok merak ediyorum ya. Bu ne acaba? Böyle cover falan alabileceğimiz şeyler mi güncellemeyle? Ha, kutlama falan yapabiliyormuşsunuz. Kenarda kutlama bir şey yazıyor. on U C falan kazanabiliyormuşsunuz. Sonra ha, yeni yeni şeyler geliyor galiba. Görevler falan gelecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi, iki bin yirmi bir yedinci, e, Mart ayına kadar bir şey yaparsanız böyle bir şeyler veriyormuş galiba. Gördüğünüz gibi. Görevleri falan gösteriyor arkadaşlar. Ee, şimdi şey galiba bu İngilizce olduğu için ben çok da anlamadım. Ee, Metro Royale moduna da bir tane güncelleme geliyor galiba. Ha, Metro Royale moduna girdi şu anda. Abi ben bu Metro Royale modunu bilemiyorum ya. Arkadaşlar burada da bir tane Metro Royale modunda da böyle seviyeler varmış. Efsane falan diye. Efsanevi mi öyle bir şey varmış. Böyle Fatih gibisinden. Gördüğünüz gibi Fighter bir şey bir şey yazıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elli tane şey var lan adamın. Görüyorsunuz ya. kırk yedi, e, kırk sekiz tane kaldı. Herkes fişek atıyor gördüğünüz gibi. Bu nasıl mod lan? Yeni mod geliyor galiba, böyle bir şey gele-, gelecek. Efsane değil mi ya? Baksanıza uçaklar da falan değişmiş bu arada. on altıncı sezon uçağı.
Giysisi de bir harika. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ben en sondaki böyle elli tane fişeğe bir bayıldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle sınırsız elli tane altmış tane fişek falan atabiliyor musunuz? Bir tane yeni mod gelecek. Biz de onun videosunu kesinlikle ve kesinlikle çekeriz. Gelsin yakın zamanda güncelleme. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir değişik şeyler geliyormuş böyle. Ee, böyle sizi koruyacak bir şey mi veya, e, böyle yuvarlak bir koruma mı falan, her türlü şeyler gelecekmiş. Bence oyunun tadını tuzunu kaçırıyorlar bu, bu tarz güncelleme falan yaparak. Bir fantastik bir oyuna dönüşmeye başladı. Böyle uçuyorsunuz falan. Yakın zamanda zaten uçma modu gelecekmiş. Böyle uçarak oynayacaksınız artık. Ben hiç öyle bir şeyler hayal bile edemiyorum dahi. Bence oyunun tadın, tadını tuzunu gerçekten kaçırdılar. Arkadaşlar videoyu beğenerek bize çok büyük bir destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bu arada yorumlar kısmında bu güncelleme ile alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Hepsine like ve kalp atacağım, unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Throw a couple stacks, yo. Woo! Everybody wanna do the same thing. Yup. That's why we ain't on the same page. No. Do my own thing and I maintain. Woo. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.